Evet, hoş geldin. Bugün seninle birlikte biraz davlumbaz ışığı altında muhabbet etmek istiyorum. Aslında belli bir konum yok ama en derin sohbetlerin böyle gece iki üç civarı davlumbaz ışığı altında yapıldığını düşünüyorum. O yüzden böyle bir içerik çekmek istedim. Konumuz belli değil ama yine de Instagram'da bir story paylaştım. İşte böyle bir YouTube videosu çekeceğim ve bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz diye. Siz de birkaç bir şey yazmışsınız. Çok mutlu oldum. Gerçekten o kadar orijinal sorular gelmiş ki böyle nasıl cevaplayacağım falan diye stres oldum. Hiçbiri üzerine düşünmedim. Çok doğaçlama bir video olacak. O yüzden inanılmaz gerginim. Ama böyle zamanla o gerginliğin de geçeceğini düşünüyorum. Şimdi öncelikle birazcık böyle son zamanlarda benim hayatım nasıl gidiyor, işte neler yapıyorum bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında yaz tatilinin gelmesiyle de birlikte Ankara'ya ailemin yanına geldim. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. Yani bunun bir sebebi yok aslında. Sadece hava çok sıcak ve ben üşeniyorum. Yaz insanı değilim, kış insanıyım. Onun dışında aslında hayatımda her şey yolunda. Mutluyum, keyifliyim. Yani keyfim çok yerinde gerçekten. Fakat bazı günler öyle bir hisle uyanıyorum ki böyle içimde bir boşluk var, göğsüme bir öküz oturmuş. Yani böyle iğrenç, kekremsi bir tat gerçekten. Ve ben e, bir süredir bunun gündemle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten bazı sabahlara umut dolu uyanmak o kadar zor ki. Yani kendimi zorlasam bile başaramıyorum. Her sabah farklı kötü bir haberle uyanıyoruz. Ülkemizin bir kısmı yangınlarla mücadele ediyor. Geçtiğimiz çok yakın bir zamanda deprem oldu ve ben çok üzüldüm gerçekten. Çünkü altı Şubat depreminde Antep'teydim ben. Antep'te yaşadım yirmi yıl kadar. Ve gerçekten çok kötü bir tecrübeydi. Yani o insanların yardım çığlıkları, yıkımlar, uzun bir süre sokakta kalmak, bilmiyorum, iğrenç bir tecrübeydi gerçekten ve bunu bir daha hiçbir zaman yaşamayalım istiyorum. Evet, biliyorum bu bir doğal afet ve olabilir yani çünkü ülkemizde zaten fay hattıyla dolu. Ama yine de keşke yaşamasak. Balıkesir'e de çok geçmiş olsun demek istiyorum. Umarım en yakın zamanda bunu da atlatırız. Aslında ben mesela bu deprem dönemi altı Şubat'ta özellikle yapılan editleri asla doğru bulmuyorum. Çünkü ya bilmiyorum, hani evet sosyal medyanın gücü çok büyük ve oradan gerçekten bir toplumsal yardımlaşma var evet, ama öyle editler yaptılar ki videonun arkasına işte acıklı müzikler, böyle bilmiyorum bir sürü editler. Benim hiç hoşuma gitmiyordu o dönem çünkü ben depremde iki üç gün Antep'te kaldım. Hani dışarıda sokakta kaldık ama sonra başka ile gittik. Ve o ile gitmeme rağmen sosyal medyada o kadar fazla bununla alakalı edit gördüm ki Atlatamadım yani güvenli bir bölgeye geçmiş olmama rağmen o editler yüzünden günlerce ağladım ve kendimi suçlu hissettim. Evet, ben kurtuldum, başka güvenli bir yerdeyim ama benim dışımda bir sürü insan güvenli değil diye kendimi çok suçladım. Ve gerçekten atlatmam çok uzun sürdü. Neyse ki şimdi daha iyiyim. Maalesef insanoğlu her şeye alışıyor. Kahve bu arada bu dünyada en sevdiğim şey. Bu arada, bu arada, bu arada, bu arada. <laughs> Ben gerçekten kameraya bakmaya yani alışamadım. Sürekli gözüm bu tarafa kayıyor. Kendime bakasım geliyor. Çok zor bir işmiş bu. Öyle yani depresif bir moddan çıkalım istiyorum. Çünkü yani bunları konuşuyoruz ama elimizden başka hiçbir şey gelmiyor. Keşke gelse. Gerçekten çok isterim fakat bir şey yapamıyoruz. Şimdi o zaman öncelikle sorular üzerinden gidelim diyorum. Ben zaten tabletimi aldım. Tabletten sorulara bakacağım ve burada da cevaplayacağım. Evet. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Abla neden sosyoloji? Ben de bu sene tercih yapacağım. Sence sosyoloji mi psikoloji mi? Öncelikle bana abla dediğinizde kendimi çok yaşlı hissediyorum ve gerçekten benim gibi yaşlanma korkusu olanlar beni anlayacaktır. Böyle bir tüylerim diken diken oluyor siz bana abla dediğinizde. <laughs> Lütfen olabildiğince demeyin. Böyle bilmiyorum. Yani bu benim hayatımda hep vardı bu arada. Yani küçükken de büyümek istemezdim. Hala büyümek istemiyorum ama mecburen büyüyorum. Şimdi de daha çok böyle yaşlanmaya dair bir şeyim oluştu. Yani bu bu arada fiziksel görüntü açısından değil. Ruhen kendimi yaşlı hissetmek istemiyorum. Böyle bir şeylerim kısıtlansın istemiyorum. Hareketlerim mesela. Yani doyasıya eğlenip, gezip tozup coşmak istiyorum. Fakat bir gün yaşlanacağız maalesef. Evet, soruya gelecek olursak neden sosyoloji? Şimdi şöyle, ben iki sene mezuna kaldım. Evet, çok zorlayıcı bir süreçti bu arada. İnanılmaz psikolojim bozulmuştu. Çünkü gerçekten hani o başarısızlık hissi şuranıza bir yerinize oturuyor. Yani benim hala geçmedi bu arada <laughs> o his. Neden bilmiyorum. Ve yani çok zorlanmıştım. Fakat artık son mezun senemde bir tercih yaptım. Ee, sosyoloji bölümü Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde tercih ettim. Ve geldi. Ben normal şartlarda psikoloji daha çok istiyordum aslında. Çünkü ya çok ilgili alakalıydım. Yani psikolojinin her alanına, her noktasına çok ilgi duyuyorum. Hala da çok fazla psikoloji kitabı okurum. Psikolojiye dair araştırmalar yaparım. Çok seviyorum. Bence dünya üzerinde her yaptığımız davranışı açıklayabilen başka bir bilim dalı yok. Yani bence bu arada.
Çok müthiş bir bilim dalı. Fakat benim puanım e, doğu taraflarındaki psikolojiye yetiyordu ve ben o taraflarda okumak istemiyordum. Bundan kaynaklı ona yakın olan sosyolojiyi tercih ettim. Sosyolojide mutlu muyum? Çok mutluyum. Yani aslında bu arada sosyolojinin de tam benlik olduğunu fark ettim bölümü okurken. O yüzden bu arada böyle üniversite tercih dönemindeyseniz ve istediğiniz sonuç değil de başka bir sonuç geldiyse bir şans vermenizi tavsiye ederim. Yani bir şans vermekten kastım şu. Bazen hiç sevmem dediğiniz şeyleri çok sevebiliyorsunuz ya da çok severim dediğiniz şeyleri aslında sevmediğinizi fark edebiliyorsunuz. Bu yüzden bir şans verebilirsiniz. Sonuçta sonunda ölüm yok. Yani okursunuz, baktınız ilginizi çeken bir dal değil. Başka alanlara yönelirsiniz. Biliyorum zor ama imkansız bir şey değil. Ben hatta ikinci senemde çok düşündüm. Acaba işte e, sınava tekrar hazırlanıp psikolojiye geçsem mi diye. Sonra fark ettim ki ben gerçekten çok mutluyum. Yani toplumla ilgilenmekten, toplumun davranışlarını anlamaya çalışmaktan çok hoşnutum. <laughs> Ama tabii ki buradaki soruya göre sosyoloji mi psikoloji mi diye yanıt veremeyeceğim. Çünkü bu senin hangi alanı daha çok sevdiğinle alakalı. Yani bunu sadece sen bilebilirsin. Ben sana psikoloji derim ama belki sen sosyolojiyi daha çok seveceksindir. O yüzden böyle bir şey cevaplamayacağım. Ama umarım gerçekten doğru seçimi yapabilirsin. İkisi de çok güzel bölümler bence. Şimdiden tebrik ediyorum kazandığın yer için. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Bu kadar pozitif olmayı nasıl başarıyorsun? Öncelikle başaramıyorum. Evet. Nerede kalmıştık? Başaramıyorum gerçekten. Yani şöyle, bence bu olay çok abartılıyor. Yani sürekli pozitif olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar ve böyle bir şey bence mümkün de değil zaten. Hayatta illaki iniş çıkışlar var, karamsar olacağınız noktalar var. Ya ben de diyorum ya, hani bir sabah uyanıyorum ve çok kötü bir haber görüyorum ve dünyam başıma yıkılıyormuş gibi davranıyorum. <laughs> Yani insan doğasında olan bir şey bu. Pozitifliğe hangi açıdan baktığınız çok önemli burada. Ben gerçekten ergenlikten üniversiteye geçene kadar görüp görebileceğiniz en karamsar, en böyle kötü şeyler düşünen insanlardan biriydim. Ama şimdi bakın gelmiş bana nasıl bu kadar pozitif olmayı başarabiliyorsun yazıyorsunuz. Yani öyle gözüküyorum evet ama içimde ne yaşadığımı bilemezsiniz. Kimse kimseninkini bilmiyor zaten. O yüzden bence dışarıdan yorumlamaktan ziyade sizin pozitifliğe ya da negatifliğe bakış açınız çok önemli. Ben pozitifliğe artık şey diye bakmıyorum. Ya işte gün uyandım böyle işte ya gün çok güzel olacak, mükemmel geçecek. Hayır, gün mükemmel geçmeyebilir, gün güzel de geçmeyebilir. O, o günün kötü olduğunu göstermez. Wow, çok güzel bir şey söyledim bu arada. Evet.
Ben aslında bu konuda denge gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında bu konuda değil, ben her konuda denge gerektiğini düşünüyorum. Dünya denge üzerine kurulu ve bir şeyi birinden daha fazla yaptığınızda ya da daha az yaptığınızda denge bozuluyor ve bu size zarar vermeye başlıyor. Yani bence ilişkilerde de şunu şuraya bir koyalım. Ay, kahvemizi de yudumlayalım. Bence her konuda böyle. Dediğim gibi ilişkilerde, işte ne bileyim hayatla alakalı her şeyde denge kurmanız gerekiyor. Ne çok karamsar olmalısınız, ne çok pozitif olmalısınız. Bu benim görüşüm bu arada. Yani aşırı pozitifliğin de çok fazla hayal kırıklığı getireceğini düşünüyorum ben. Çünkü yani her şeyden pozitif bir şekilde bahsettiğinizi düşünsenize. Yani zor bir ihtimal. <laughs> Benim için özellikle. Ben dediğim gibi gerçekten en karamsar, en depresif insanlardan biriydim. Sonra ne değişti diyeceksiniz. Hiçbir şey değişmedi. Bakış açımı değiştirdim. Ve ayrıca şunu fark ettim. Gerçekten hayat sürekli bir şeylere olumsuz bakacak kadar uzun bir yer değil maalesef. Ve bence hiçbirimiz bunu hak etmiyoruz. Yani sen başına gelen kötü olayları sürekli kendine hak ediyormuşsun gibi davranıyor olabilirsin ama hak etmiyorsun. Ben de böyle böyle bakış açımı değiştirerek biraz daha pozitiflik kazandım. Ama dediğim gibi kimsenin içinde ne yaşadığını bilemiyorsunuz. Dışarıdan çok pozitif gözüken bir insan içinde çok büyük karamsarlık taşıyor olabilir. Ya da tam tersi, dışarıdan çok karamsar görünen birinin içinde çok güzel bir umut ışığı olabilir. O yüzden lütfen pozitifliğe ve karamsarlığa olan bakış açınızı değiştirin. Ya, bu arada bunların hepsi benim e, kendi şahsi düşüncelerim. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. Ben öyle konuşuyorum. <laughs> Davlumbaz ışığı altında yani. Evet. Evet, çok güzel bir soruya geldik. Potansiyelinin farkında olmakla ilgili birkaç cümle belki. Şimdi, bu benim gerçekten korkulu rüyam. Benim çünkü bu hayatta iki tane çok korktuğum şey var. Bir, yaşlanmak. <laughs> İki, potansiyelimi fark etmeden ya da ortaya çıkartmadan ölüp gitmek. İkisi de ölümle alakalı fark ettiyseniz yine. Ya şu şekilde bir dönem gerçekten hep şey hissiyle yaşıyordum. Ya bir potansiyelim var, hissediyorum, bunu biliyorum, içimde bir yerlerde bir şeyler var. Ama ben bunu ortaya çıkaramıyorum. Ben bunu nasıl ortaya çıkarabilirim? Ben neyde iyiyim? Yani bu sorular o kadar fazla aklıma geliyordu ki ciddi anlamda varoluşsal sancılar çekiyordum bu konuda. Sonra hiçbir şey değişmedi bu arada. Hala çekiyorum.
Ama şunu fark ettim. Potansiyelini ortaya çıkarmak aslında böyle içinde olan bir şeyi, bir cevheri ortaya çıkartmak gibi bir şey değil bence. Yani evet, bazı gerçekten doğuştan gelen yetenekler olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim, biri gerçekten küçüklüğünden itibaren resim çizmeye yeteneği vardır ya da sesi çok güzeldir, hiçbir eğitim almamış olmasına rağmen. Evet, böyle yetenekler var. Fakat ben böyle bir şeyleri deney yanılı öğrenmekten yanayım. Yani ben şu an YouTube işini deniyorum mesela. Bu konuda bir potansiyelim var mı ya da yok mu bilmiyorum. Ama deniyorum ve bunu öğreneceğim. Bunun olup olmadığını öğrendiğimde zaten birçok şey çözülecek benim için. Yani bir şeyleri denemeden potansiyelinizin ortaya çıkmasını bekleyemezsiniz. Yani evet, potansiyel dediğin şey doğuştan da geliyor olabilir. Belki içinde bir yerlerde çok iyi yaptığın şeyler vardır. Ama bence bunu da denemeden öğrenemeyiz. Yani şöyle, mesela bir kişinin çok iyi gitar çaldığını düşünelim. Tamam mı? Çok iyi ama yani çok profesyonel ve çok üst düzey çalıyor. Ya bu kişi eline gitar almadan bunu fark edebilir mi? <laughs> Yani fark edemez. Hatta bununla ilgili çok güzel bir söz var. Şu an tam hatırlamıyorum. Hatta bulacağım, bekleyin.
A few moments later.
Buldum arkadaşlar. Bir düşünsene, ölüp gidiyorsun ve Tanrı sana diyor ki ben seni muhteşem bir keman virtüözü olarak yaratmıştım. Ama sen bir kere bile keman çalmayı denemedin. Yani muazzam bir söz bence. Ben de tam olarak potansiyelinin farkına varmanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani farkına varmazsın. Aslında deneye yanıla öğrenirsin. Bir şeyleri denemeden aa ben buna çok yetenekliyim diyemezsin. Evet, bazı şeyler vardır. Gerçekten dediğim gibi doğuştan bellidir. Ama bunun dışındaki şeyler denemeden olmaz. Yani kısacası potansiyelinin farkına varmak aslında neyi yapıp yapmadığını bilmemek değil. Onu denemeye cesaret edememektir. Cesaret etmeniz gerekiyor. Bir şeyler denemeniz gerekiyor. Neyde iyi olup olmadığınızı bulabilmeniz için. Aslında çoğu zaman önümüzdeki engel imkansızlık değil. Kendimiz hakkında kurduğumuz sınırlı hikayeler. Yani kendini hafife aldığın her an başkaları da seni hafife alıyor ve sen hiçbir zaman kendi potansiyelinin farkında olmuyorsun. Ama kendini hafife almayıp ya ben bunu yapabilirim deyip o şeyi denediğinde belki de o şeyde çok iyi olduğunu fark ediyorsun. Bence durum bundan ibaret. Umarım yeterli bir cevap olmuştur. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Son iki tane soru kaldı. Aslında bunlar birbiriyle çok benzediği için ikisini de okuyup aynı anda cevaplayacağım. Yani ikisi de aynı konuya çıkıyor çünkü. Birinci soru, günümüz ilişkileri hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlık, aşk veya aile? İkinci soruda mikro makro aldatma hakkında ne düşünüyorsun? Evet, böyle bir soru geleceğini tahmin ettim bu arada. Aşkla ilgili bir soru kesinlikle bekliyordum. Çünkü kanayan yaramız. <laughs> Şimdi ben bu konuda gerçekten çok fazla düşünüyorum. Çünkü günümüz ilişkilerinden çok şikayetçiyim. Asla benlik şeyler değil. Ya öyle bir noktaya gelmişiz ki gerçekten ben bunu Eskişehir'de üniversite okumaya başladığımda daha çok fark ettim. İlişkiler çok saçma bir hale gelmiş. Yani biri biriyle konuşuyor mesela, tamam mı? En ufak bir problem oluyor. Yani halledebilecekleri bir problem, öyle büyük bir problemden bahsetmiyorum. Ve ikisi yoluna bakıyor. Ve bu insanlar birbirini sevdiğini söylüyorlar. <laughs> Anlatabildim mi bilmiyorum ama çok sinirleniyorum ben. Bunun da sebebinin zaten kesinlikle ve kesinlikle şu an günümüzde çok daha fazla seçeneğin olması, İnsanların artık bir şeyleri yapmaktan çekinmemesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu çok güzel bir şey. Zaten bir şeyler yapmaktan çekinmemeliyiz. Ama yani seçenek çok diye elindeki şeyin kıymetini bilmemek ve sonra da ben onu seviyordum, işte ben ona aşıktım demek bana çok kötü geliyor. Yani en azından ben ona aşıktım, onu seviyordum deme, anladın mı? Yani evet, en küçük sorunda yollarınızı ayırabilirsiniz. Bu iki kişinin verebileceği bir karar zaten. Aklıma şu an ne geldi biliyor musunuz? Gerçekten beynimin içi bir çöplük. Şey repliği var ya, bu sadece senin alabileceğin bir karar değil, bu ikimizin alabileceği bir karar falan gibi bir şey. Of, beynim çöplük. Ay. Arkadaşlar ben çok sakar bir insanım. Gerçekten. Yani şu kahveyi bile dökmediğim için şükrediyorum. Yakında dökersem çok üzülürüm. Neyse, konumuza dönelim. Çünkü ben bu konuda çok sinirliyim gerçekten. Yani çok fazla ilişki gözlemliyorum. İşte arkadaşlarımın ilişkileri olsun, sosyal medyadaki ilişkiler olsun. Ve çoğu bana samimi gelmiyor, içten gelmiyor. Herkes sürekli ilişkileri bir kalıba sokmaya çalışıyor. Ya bir sürü terim var hatta bunun hakkında. Gerçekten hiçbirini bilmiyorum. Yok bilmem ne ship, bilmem ne işte öncesi evre, bilmem ne falan. Bakın hiçbirini bilmiyorum. Çünkü çok sinir oluyorum bu kavramlara. İlişki bu kadar basite indirgenmemeli bence. Sinirden kekeledim. Ben sinirlendiğimde kekelerim bu arada. Çok kötü. Sinirleniyorum ya. Çünkü gerçekten insanlar tamamen hızlı tüketim kafasında ilerliyor. Ya insanlar sabır göstermeyi, o kişiyle derinleşmeyi, güçlü bağlar kurmayı, ne bileyim bu tarz şeyleri reddediyorlar. Yapmak istemiyorlar. Herkesin bir bağlanma problemi var. Bilmiyorum, o kadar fazla terim var ki artık. Ben çok sıkılıyorum bazen. Ya dümdüz bir aşk yaşayalım, anladınız mı? Herkes en küçük çatlakta daha iyisini bulabilirim deyip gidiyor. Çünkü gerçekten daha iyisini bulabilir ama kimse yani ben daha iyisini istemiyorum ya, seni istiyorum diyemiyor. Bence aşk diye bir şey kalmadı bu arada. Çok nadir var.
Çok nadir. Yani derinlik yerine inanılmaz bir yüzeysellik var mesela. Kimse kimseyi gerçekten olduğu haliyle sevmek istemiyor. Herkes herkese bir maske takma peşinde. Yani ben maskemi takıyorum ve seninle öyle tanışıyorum ve o maskeyi çıkarmadan uzun zamanlar geçiriyorum. Ne kadar kötü bir şey aslında düşündüğümüzde ya. Yani birini olduğu gibi, olduğu haliyle sevememek, derinleşememek, onunla böyle en acıyan yerlerinizi konuşamamak belki. Bilmiyorum, çok benlik şeyler değil. Ben bu konuda çok geri kafalıyım. Yani eski aşklar gözüme çok hoş geliyor. Böyle mektuplaşmalar falan. Bence çok tatlı. Şimdi işte bir mesaj attım, o mesaja dönmedi. Yok erkekler prenses oldu bilmem ne. Bilmiyorum ya, bu konuda gerçekten içim acıyor. Kanayan yaram. Bu bu arada sadece aşk ilişkilerinde değil, bence arkadaşlık ilişkilerinde de böyle. Yani ilişkiler genel olarak bir yüzeyselleşti bence. Yani gözlemlediğim kadarıyla böyle arkadaşlık ilişkileri de, yani ben kız kıza arkadaşlığı daha çok tattığım için oradan örnek vereceğim. Yani bir samimiyete, bir gerçek sevgiye dayanmıyor hiçbir arkadaşlık artık. Herkes birbirinin kuyusunu kazma derdinde. Ya sen daha mı çok izlendin? Of ben daha çok izleneceğim bilmem ne. Her şey bir palavra. <laughs> Ben, ben gerçekten bu konuda çok öfkeliymişim sanırım. Çok hızlı hızlı cümleler kurdum. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Ya bu şekilde günümüz ilişkilerini çok sevmiyorum. Eski ilişkiler daha çok hoşuma gidiyor. Ama umarım siz kendinize uygun bir e, ilişkiyi bulabilirsiniz. Diğer soru da işte bu mikro makro aldatma falanla olan soru da. Bunun hakkında hiçbir şey düşünmüyorum öncelikle. <laughs> Yani böyle bir şeyin varlığının ortaya çıkması bile benim için o kadar saçma ve anlamsız ki. Ya aldatmak aldatmaktır. Yani bunun mikrosu makrosu olamaz ya. Ya bir insana, bu arada benim için aldatmak sadece fiziksel bir şey değildir. Bir insana yalan söylediğinde de onu aldatırsın. Çünkü aldatmak hani kelimenin özünde birini kandırmak, aptal yerine koymak. Sen bana yalan söylediğinde de beni aldatmış sayılırsın. Yani şimdi çıkarmışlar, yok mikro aldatma bu, yok şu makro aldatma. Ya ne konuşuyoruz biz? Hani bazen gerçekten bu arada böyle sosyal medyaya girdiğimde, işte Twitter'a falan böyle şeyler okuduğumda diyorum ki ya biz kime güveneceğiz? <laughs> Yani biz kime güveneceğiz abi? Yani ne yapacağız biz ya? İnsanlar o kadar güvenilmez bir durumda ki arkadaşlar, gerçekten sosyal bir çürüme var. Yani bunu söyleyen bir kadın vardı videoda. İlk kullanan kadın sanırım. O kadar haklı ki sosyal bir çürüme var. Hem de çok top seviyede yani. Benim bu konuda çok keskin tavırlarım var. Yani ben aşk denilen şeyin Kendimizi kaybedelim ama birbirimizi kaybetmeyelim noktasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü kolay bulunan bir şey değil bence ve bir insanı gerçekten seviyorsanız onunla bazı zorluklara göğüs gerersiniz. Oturup konuşursunuz. Bu arada ben şeyden bahsetmiyorum. Yani çok toksik bir durum var ortada ve zorla ilişkiyi devam ettirmekten bahsetmiyorum. Yani ufak tefek sorunlar vardır. Birbirinizi yıpratan olabilir. Çok normal şeyler bunlar. İlişkiler çok basit değil. Daha doğrusu ilişkiler değil. İnsanlar çok basit değil. İnsanlar çok karmaşıklaştırıyor çünkü. Ama onun dışında yani bu problemler dışında birbirinize sahip çıkmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kolay bulunmuyor. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Saat çok geç oldu ve benim de uykum geldi. Bugünlük Davlumbaz ışığı altındaki sohbetimiz bu kadardı. Ben çok keyif aldım. Böyle bana yazmak isterseniz ne içinde ne dışında Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Böyle bir konu olur, başka bir şey olur. Siz yazarsınız, ben konuşurum. Yorumlarda buluşuruz. Yorumlarda bu arada katılmadığınız ya da katıldığınız şeyler varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü birbirimizle böyle şeyler paylaşmamız benim çok hoşuma gidiyor. Bence birbirimize farklı pencereler açıyoruz ve bu çok değerli bir şey. Ben zaten çok severim. Bu şekilde videonun sonuna geldik. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.